Merhaba arkadaşlar, ben Afra Nur Furkan. Bugün sizlerle beraber beşinci dersimizi gerçekleştirmiş olacağız inşallah. Bugünkü dersimizde arkadaşlar harfi metten bahsedeceğiz. Harfi met arkadaşlar hareketsiz elif, vav, ye harflerinin bir önceki harfin A sesiyle uzatmasını sağlar. Yani bir önceki harfi kısaca çekeriz harfi met varsa. Bunlar dediğim gibi elif, vav, ye harfleridir. Bugün sizlerle beraber elif harfini tekrar edeceğiz ve elif harfinin alıştırmasını yapacağız arkadaşlar. Alıştırmamıza hemen başlayalım. Bakalım met harfimiz neredeymiş? Şimdi arkadaşlar met harfi dediğimiz, bakın şurada elif var. Bu elif arkadaşlar harekesi yoktur. Harekesi olmadığı için A harfini uzatıyoruz arkadaşlar. Yani çekiyoruz. Demiştik ya hareketsiz, e, mesela örnek olarak elifi vermiş burada. E, hareketsiz elif harfleri okunmaz. E, önceki harfi A sesiyle uzatır. Önceki harfimiz ne arkadaşlar? G harfi. O zaman ne yapıyoruz? A harfini uzatıyoruz. Burada yapmamız gereken e, medlerde arkadaşlar gördüğümüz anda duracağız ve e, uzatacağız arkadaşlar. Hızlı okumamaya çalışacağız. E, gördüğümüz gibi A harfine gelmiş med. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? A diye uzatıyoruz. A, L. Bir sonraki harfimize bakalım arkadaşlar. Burada da D harfini görüyoruz. D harfine gelmiş bir med. Bakın burada hareketsiz elif olarak gelmiş. Ne yapıyoruz o yüzden? D'yi uzatıyoruz. D, M. D, M. Burada da arkadaşlar kef harfine gelmiş med. Bakıyoruz. Ben çiziyorum ki e, med harfini daha çok e, pratik olarak hani gözünüz alışsın. Ondan sonra zaten otomatik olarak siz de alıştırma yaptıktan sonra e, okumaya başlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi kef harfine gelmiş dedik. Kef harfini ne yapıyoruz o zaman? Bir elif miktarı uzatıyoruz. K, N. Burada önemli olan arkadaşlar, mesela kef harfine geldiği için K'yi uzatıyoruz. İkisini uzatamayız. Bir, yani hangisinde med varsa onu uzatmamız gerekiyor. Kef'te varsa K'yi uzatacağız. N'de yoksa N'yi uzatmıyoruz arkadaşlar. K, N. Bir sonraki harfimiz peltek harfi arkadaşlar. Zel harfi, kibar harflerimizden. Burada arkadaşlar zel harfine gelmiş. Onun için bir elif miktarı Z harfini uzatıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Z, N. Z, N.
Bir sonraki harfimiz arkadaşlar Da harfi. Da harfimizi de bir elif miktarı uzatıyoruz. Neden? Çünkü med harfi Da harfine gelmiş arkadaşlar. Da, B. Da, B. Evet, bir sonraki harfimiz arkadaşlar T harfi. T harfimizi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir elif miktarı uzatıyoruz. T, B. T, B. Evet, bir sonraki harfimizde arkadaşlar gördüğümüz gibi B harfine gelmiş. Onun için B harfini ne yapıyoruz? Uzatarak okuyoruz. B, A. B, A. Bir sonraki harfimiz ise Ş harfi arkadaşlar. Med Ş harfine gelmiş. Med dediğimiz neydi? Bir elif miktarı uzatıyorduk. Şimdi uzatalım. Şane. Şane. Bir sonraki harfimiz arkadaşlar cim harfi. Bu ortada okunuş şeklini almış gördüğümüz gibi. Şimdi okuyalım arkadaşlar. C, B. C, B. Gördüğümüz gibi arkadaşlar bir elif miktarı uzayacak şekilde telaffuz ediyoruz. C, B. Yine cim harfi var arkadaşlar. Yine med cim harfine gelmiş. Onun için ne yapıyoruz? C'yi uzatıyoruz. Şimdi okuyalım. C, R. C, R. Evet. Uzun gelmiş bu sefer. Üçlü bir harf. Evet, bu sefer H harfine gelmiş arkadaşlar. Med. Onun için H harfini uzatıyoruz. Ondan sonraki harfler R ve B harflerini uzatmıyoruz. Neden? Çünkü H harfine gelmiş med. Deneyelim. H, R, B. H, R, B. H, R, B. Dediğim gibi ilk başlarda arkadaşlar pratik olsun diye yavaş, çok yavaş bir şekilde heceleyerek okumanızı tavsiye ederim. Çünkü hızlı okumaya kalktığınızda hepsi birbirine hani yeni başladığınız için e, telaffuz etmekte zorlanabilirsiniz. Onun için e, med harfi gördüğümüzde tamamen yavaşlıyoruz arkadaşlar. Bu sefer mim harfine gelmiş arkadaşlar. Nasıl okuyoruz? M, T. M, T.
Yine M harfiyle devam ediyoruz. Mim harfine gelmiş yani. Onun için harekesi de yukarıda olduğu için M olarak çekiyor. Evet, burada iki tane şeker gelmiş arkadaşlar. Birincisi mim harfine gelmiş. İkincisi de Ş harfine gelmiş arkadaşlar. Bakın iki tane var. Ne yapıyoruz? E, med olarak çekiyoruz. Yani iki tane çekiyoruz. Bir tanesini hızlı okuyoruz. M, Ş, N. M, Ş, N. M, Ş, N. Burada yapmamamız gereken M, Ş, N dersek olmaz. Çünkü e, nun harfinin meddi yok arkadaşlar. Onun için ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Bir sonraki harfimiz F harfimiz arkadaşlar. Gördüğümüz gibi F harfimize med gelmiş. Nasıl okuyoruz? Bir elif çekiyoruz. Nasıl çekiyoruz? F, T. F, T. Burada tam ortaya gelmiş med. Nasıl okuyoruz? Emate. Emate. Evet, burada Ra'ya gelmiş. Ra'ya gelmiş. Yani nasıl okuyoruz arkadaşlar? Erade. Erade. Arkadaşlar alıştırmalarda dikkat etmemiz gereken ilk baş e, met harf, met konusuna geldiysek ilk baş met harflerini benim gibi kırmızı kalemle ilk başta çizebilirsiniz. Çünkü met harfleri dikkat edilmesi gereken e, harf şey harflerdendir. Neden? E, belli olmaz arkadaşlar. E, bunu alıştırma yaparak öğrenebileceğiniz bir şey. Yoksa arkadaşlar hızlı okursanız e, çekeri yapamayabilirsiniz. Onun için ilk başlayanlara tavsiyem e, yavaş, yani yavaş ama emin adımlarla gitmeleri. Burada da yine arkadaşlar iki harfe gelmiş. Ne yapıyoruz? M, S, H. Mesela burada tam dört tane harf var. Bu çok iyi. Biraz daha uzatmışlar alıştırmada. M, S, Hele. M, S, Hele. Burada e, mim harfine gelmiş arkadaşlar. Keme, hüve. Keme, hüve. Ne yapıyoruz okurken? K'yi okuyoruz. Çekiyoruz sonra mim harfini. Hüveyi hızlı geçiyoruz. Onun için düşünerek yavaş yavaş gitmemizde fayda var demiştik. Nasıl yapıyoruz? K diyoruz. M'yi uzatıyoruz. Keme, hüve.
Kema huve. Böyle böyle alıştırırsanız arkadaşlar bunun faydasını ileride çok görürsünüz. Kur'an-ı Kerim'de çünkü hepsi bir arada olacağı için e, bu sizi daha temkinli yapar ve hızlı okumamanızı sağlar. E, burada harf hataları ya da met hataları yapmazsınız. Çok güzel bir okuyuş yaparsınız arkadaşlar. Yine mim harfine gelmiş. Kema lüke. Kema lüke. Ne yaptım? Önce met harfini buldum. Sonraki harflerime baktım. Met göremedim. Onun için hızlı çektim. Kema lüke. Bir sonraki harfim arkadaşlar B harfine gelmiş medim. Ee, onun için yani met harfimiz, onun için çekiyoruz arkadaşlar. B harfini çekiyoruz. Ba'de. Ba'de. Bir sonraki harfimiz Af harfine gelmiş arkadaşlar. Qatele. Qatele. Sonraki cim harfi arkadaşlar. Onun için e, cim harfini çekeceğiz. Harekesi yukarıda olduğu için caveze. Caveze olarak okuyoruz. Buradaki Z e, peltek değil. Onun için peltek olarak okumadım. Bir sonraki harfimiz arkadaşlar H harfi. Nasıl okuyoruz? Hafıza. Hafıza. Sonra yine mim harfim gelmiş. Ee, mim harfine med gelmiş. Ma olarak çekiyoruz. Bir sonraki harfime bakıyorum. Orada da med var. Kef harfine gelmiş med bu sefer. O zaman ne yapıyorum? İki tane çekiyorum. Nasıl yapacağız bunu? Ma, ke, ne. Ma, ke, ne. Şimdi burada bakıyorum. Met harfini bulmaya çalışıyorum. Burada gördüm. Hareketsiz bir elif var. Hemen çizdim. Ne yapıyoruz? Şimdi okumaya çalışıyorum. Çekmiyorum E'yi. Ra'yı çekiyorum. D'yi çekmiyorum. Nasıl okuyacağım şimdi? Erade. Erade. Şimdi yine met harfimi buluyorum ilk. Evet, hemen kırmızı kalemle çiziyorum. Hangisi? Mim harfine ve kaf harfine gelmiş med. Sonra tekrar mim harfi var ama onda med yok. Onun için mim ve kaf harfini okuyorum çekerek. Ma, kame. Ma, kame.
Evet, bu Kur'an-ı Kerim'de görebileceğimiz bir alıştırma. Tebarake. Tebarake. Ne yaptım arkadaşlar? B harfini tespit ettim ve de onun için B'yi çektim arkadaşlar. Tebarake. Evet arkadaşlar, çalışırsak, alıştırma yaparsak gerçekten kolaydır. Kur'an-ı Kerim de öyle. Elif B zaten alıştırma kitabı olarak geçiyor. Sizden ricam sadece eğer met harflerini anlamadıysanız bunun üzerinde biraz daha video izlemenizi tavsiye ederim. Ama hani işin pratiği budur. Bir elif miktarı çekilir ve tespit ederek, yani benim gibi görsel kullanabilirsiniz, kalem kullanabilirsiniz, not alabilirsiniz. Hani öğrenme yöntemlerini kullanırsanız arkadaşlar çok kolay olacaktır. Dediğim gibi met harflerine geldiğimizde eğer yürüyorsak duruyoruz arkadaşlar. Çünkü met harfi dikkatli bir e, okuması gereken e, harftir. Yani bir öncekini çekmemizi sağladığı için, bir önceki harfi çekmemizi sağladığı için arkadaşlar e, temkinli okuduğumuz e, bir e, kuralımızdır met. Harfi met. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarın harfi medin e, Y harfiyle devam edeceğiz. Sonra e, hangisi var? Vav harfi var. E, ve sonra galiba alıştırmalarla met harfimizi bitiriyoruz. Uygulamaya geçiyoruz. E, çalışırsanız dediğim gibi e, her şey kolay oluyor arkadaşlar. E, siz ailenizle beraber birlikte mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kendinize dikkat edin. E, güzel değerlendirin derim arkadaşlar. E, öğrenmeniz, öğrenme yolunuz hepimizin başarılı olsun. E, iyi günler diliyorum.